Hoş geldin Zehra.
Hoş bulduk hocam.
Tekirdağ'dan geliyorsun.
Evet,
3,5 yıllık evlisin.
evet, evet,
Vajinismus hastasısın. İki seansta vajinismusu yendin.
evet,
Gelirken biraz korkarak gelmiştin. Acabaların mı vardı kafada?
evet,
Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Elim boş döner miyim? Belki öyle düşüncelerim vardı. Çünkü daha öncesinde bir tedavi deneyimin olmuştu.
evet, evet.
Değil mi? Ne tedavisi denemiştin? Nasıl karar verdin? Onları söyler misin? Anlatır mısın?
Tabii hocam ben 3,5 yıllık evliyim ve buraya gelmem, düşünmem sadece bir saat oldu.
Hı hı.
3,5 yıldır aslında cesaret edemediğim şeydi bu benim. Ve eşim sayesinde geldim buraya.
Hı hı.
Onun tavsiyesi, yani o sizi buldu aslında bana. Buraya gelirken aslında ilk sekreterden tutun sizi görene kadar, odanızı görene kadar yani hep bir gerginlik oluyordu. Sağ olsun sekreteriniz çok böyle güzel konuştu. Hani hastalığın hassasiyetinin çok bilincindeydi, farkındaydı. Ona yani bu seanslar boyunca hep bu şekilde davrandı. Sizinle de konuştuğumda zaten ilk geldiğimde çok aşırı gergindim. Hani bir sebep söyleyin de gideyim gözüyle bakıyordum. Yani böyle tedavi olmak aslında istiyorum da istemiyorum daydı da.
Hı hı.
Benim için en zor aşama sizin kapınızdan girmemdi. Yani hani buraya gelmemdi. Zaten karşılıklı oturduğumuzda bile hani o enerjiyi alabildim sizden.
Hı hı.
Enerjiye gerçekten çok inanıyorum yani.
Hı hı.
Enerjiniz çok güzeldi o konuda. Geldim ve siz biraz konuşunca ben rahatladım. Biraz konuşunca daha da rahatladım. Her konuşmanızda biraz daha rahatladım.
Hı hı.
Daha önce hiç oturmadığım bir sandalyeye oturdum ve aslında o beni çok böyle üzdü oraya oturmak. Ama sonrasında iyi ki dedim. Az önce mesela en son muayenemi yaptığınızda çok rahat bir şekilde oturdum ve kalktım.
Hı hı. Hiç korkun kalmamış.
Evet, İlkinde nasıl oturacağımı bile bilmiyordum.
Hı hı.
Yani ben sadece şey demek istiyorum. Bu gerçekten erteleme hastalığı. Ben bunu çok duydum. Çok video izledim.
Hı hı.
Çok doktor araştırdık ama önemli olan yani hangi hekim olduğu değil. Bu hekimin kapısından girmek bence. Hekimin kapısından girdikten sonra kesinlikle çözülüyor bu durum.
Evet. İlk adımı atabilmek.
Ben bunun önce psikolojik olduğunu düşünmüştüm.
Hı hı.
Ve psikiyatriste gittim. Bir 5-6 seans kadar gittim.
Hı hı.
Aslında psikiyatristten de sakladım ben bu durumu. 5-6 seans boyunca.
Hı hı.
Son seansta söyledim ben bunu ve söyledikten sonra oraya gitmek de beni çok rahatsız etti ve gitmedim bir daha.
Hı
Aslında dermanı yanlış bir yerde aramışız.
hı. Hı.
Psikiyatride değil de kadın doğuma gelmemiz gerekiyordu.
Peki gelirken böyle birkaç saat içinde çözebileceğine inanıyor muydun? Onunla ilgili ne düşünüyordun?
Açıkçası ben onu biraz yalan olduğunu düşünüyordum. Yani iki seansta, yani bir 3,5 yıllık şeyin iki seansta çözülebileceğini, yani iki seansta 2 saatte yani çözülebileceğini asla tahmin etmiyordum. İlk geldiğimde ilk seansım 1 saat 10 dakika kadar falan sürdü. Ve o gün hiçbir şey yapmadık. Sadece sohbet ettik sizinle neredeyse. İkinci seansta yani ikinci seansta o masadan, yani sandalyeden kalktığımda aşırı bir özgüven gelmişti kendime. Yani sohbetinizden olsun. Hani
Yapabildiklerini.
yapabildiğimi gördüm, yapabileceğimi hissettim. Ve çok sabırsızlıkla eve gittim. Zaten ikinci seansın, yani toplamda 2,5 saatin sonunda bu hani başarmış olduk. Ve biz çok şaşırdık eşimle, hani başarı bu kadar kısa sürede başarmanın belki şokuyla sevinemedik bile. Ama şu an buraya gelince, yani şu videoyu çekiyor bile olmak yani beni gerçekten çok mutlu ediyor.
Değil mi? Daha önce videoyu izliyordun belki. Hep bu tarz görüntüleri 3,5 yıl boyunca izledin ya da okudun bu hastaların yaşadıklarını.
Evet.
Şimdi sen de onların yerindesin.
Evet.
Belki seni izleyen bazı hastalar da inşallah bu videodan etkilenip senin yerinde olacaklar.
İnşallah. Yani mutlaka diyorum ya, bu kesinlikle vajinismus değil. Bu erteleme hastalığı. Yani mutluluğunu erteleme hastalığı bence bu.
Doğru. Hayatını erteleme.
Yani o sırtındaki yük tamamen kalkıyor. Yani yıllar geçtikçe, günler geçtikçe çok ağır bir yük oluyor çünkü bu sırtında. Yani ben o diğer videolardaki gibi şeyleri demeyeceğim. Onlar zaten herkeste oluyor. Bu özgüven eksikliği, mutsuzluk, huzursuzluk, yani bunlar zaten olan şeyler. Benim hani beni dinleyenlere tek tavsiyem kesinlikle ertelemesinler. Yani şu an çıkıp gelsinler.
Bir an önce adım.
Yani dinledikleri an çıkıp gelsinler.
Değil mi?
Çünkü ne kadar ertelersen hayatın o kadar zorlaşıyor. Yani çok teşekkür ediyorum ben size.
Değil mi?
Gerçekten çok kısa bir zamanda, hayalini kuramayacağım bir zaman zarfında hani böyle tarifsiz bir duygu yaşattınız. Çok sağ olun.
İnşallah bundan sonrasında da hayatında bu tarz zorluklar hiç yaşamazsın.
İnşallah.
İnşallah hep mutlu olursun. Evet, bizi izleyen vajinismus hastalarına da senin dediğin gibi bu bir erteleme hastalığı. Ne olursa olsun bir an önce adım atsınlar. İlk adımı attıktan sonrası zaten geliyor. Ama 2 saat olur ama 4 saat olur. Ama bu hastalık %100 bitebilecek bir hastalık. Adım attıkları zaman zaten bunu görecekler biteceğini.
Evet.
Ve teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs>